İyi günler arkadaşlar, BigPyro Game'deyiz. Karşınızda Burak var. Let's Play Call of Duty 4, Call of Duty 4, Modern Warfare with Big Pyro'nun ilk bölümü olsun. İlk bölümü olsun. İlk bölümde hoş geldiniz. Call of Duty 4 Modern Warfare oynuyoruz. Tamam diyelim. Yeni oyun zaten baştan başlıyorum o konuda. Bu kısmı geçmem gerekiyor. Aşırı kasıyor çünkü. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Tabi olması lazım, o ayrı mesele. Çok kötü geçiyor şu anda, farkındayım, kusura bakmayın. Ayrıca oyun seslerine kısayım, iyi hatırladım. Hadi geç. Hadi abi. Heh, geçti. Tamam, başlıyoruz. Haydi. İşte bu. Selam. Bir dakika. Aa, adam şeymiş, asıllıymış. Neyse. Şimdi sağa basıyoruz. Tamam. Hayır. Nefret ediyorum o ayardan. Hop, alışkanlık. Tamam. Aa, eğilim sandım. Hop, tamam. Teşekkürler. Alalım bakalım. Aldık. Tamam. <laughs> Görmek istesin, görsün bakalım. Arkadaşlar bu arada eğer bir dakika. Kısacağım dedim, kısmını unuttum. Ana sesi biraz da. Oyun sesi, dur bir dakika ya. Kontroller. Fare hassasiyetini biraz daha arttırsam. Evet, çok daha iyi. Arkadaşlar Türkçe ama oyunçeviri.com'dan oyuna Türkçe çeviri isterseniz oradan yapabilirsiniz.
Ne yapalım hacı falan. Deneyelim bakalım. Thanks. <laughs> Ne fail adam ben ya. Abi. Ne oluyor bana? <laughs> Ne yedirdiniz oğlum bana? Alalım. Hassa. Abi. Abi mermim bitti ya. Hardened'da bitiririm ben normalde. Neyse. Ben zaten yine normalde oynayacağım oyunu. Abi ayrıca kronometreyi tutmayı unuttum. Bir dakika arkadaşlar, şurada böyle kalsın. İzninizle. Geri geldim arkadaşlar. Kronometre başlatacağım. Ona gittim. Haydi bakalım. Başlayalım. Burayı ne sıkıntı. Neyse hayırlısı. Ne yapalım neyse. İyi hızlı doluyor ya. Hadi abi. Tamam. Dalga geçiyorsun. Burada takım yerine gemi diyor herhalde. Bir yanlış çevirme olmuş. Çeviri olmuş daha doğrusu, onu belirteyim. Haydi bakalım. Bir dakika.
Niye durdurdun?
Yok bir şey.
Geri geldim arkadaşlar. Ufak bir durdurmak gerekti. Abi dalga geçiyorsun. Heh, olduğu kadar artık yapacak bir şey yok. Takalım maskemizi. Haydi bakalım. Weapons free. Aa, ne bulduk? Bir şey yok herhalde. Görürsem söylerim. Gemi çok sarsılıyor ya. Vuramıyorum o yüzden. Gemideyiz yani, normaldir. Hem de laf işte. AK-47 çoktan iyidir. Mermi de bulduk. Oh, rahat. Ha. Gazmış. Of. Burada olacaklara bayılıyorum ya. Bayılıyorum şuraya. Şu kısım. We will be waiting. Lol. Kronometre tuttum ve kronometreyi sıfırla <clears throat> duraklatmayı unutmuşum. Mükemmel. Abi yürüyün hadi.
Sıkıntı başlıyor. Tabi oyunu 3-4 kez oynayınca ezberliyor insan. Ama eğlenceli oyundu. Bir daha oynarım yani. Eğlendiğim oyunlardan biridir. Abi bir de nişan alabilsem. <clears throat> Hayırlısı, ne yapalım. Bir iki kişi daha var mıydı burada? En mantıklısı. O Deagle var ama almayacağım. Alayım mı? Alayım. Oo. <clears throat> Abi de çıksa. Vur artık. Sıkıntı yok. Hiç çıkılmıyor mu neyse. Abi bu kadar da kasılmaz ama ya. Game saved, okey. Öldüm. Bu kasmayla ölmem normal. <laughs> Ölmemem normal olur zaten. Bir dahaki bölüm ayarları biraz daha kısarım. İyi, daha iyi olur inşallah.
Oo, bura değildi ya, doğru. <clears throat> Her neyse. Allah, ayvayı yedik. <clears throat> Ey alışkınım ya. Double time demedim, neyse. Öğrenmiş oldum. Shit. Harbiden de yani batırdık. Oh, what the hell is that? Gidelim bakalım. Oyuna elimizden geldiğince hızlanıyoruz genç. Ve tabi elinden geldiğince düşmemeye çalışıyorsun. Abi düşüyorum. Aa, kurtuldum. Biz de bilsek hangi cehennemde olduğumuzu söyleyeceğiz de size. Shit. Where's the helicopter? Haklısın genç. Oh, shit. Thanks Price. Daha doğrusu Captain. Yani gerçekte yapsam buna adam deşerler. Biliyorum. Neyse arkadaşlar, bilmem böyle durdurayım. Bu görevde bu parti burada bitirelim. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Kasışa rağmen bir görev daha yaptık. Olduğu kadar artık arkadaşlar. Upload ne kadar sürerse sürsün upload edeceğim bunu zaten. Bugün ederim bilmiyorum. Bugün cumartesi bu arada.
Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim tekrardan. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, diyeceklerinizi bize yorum olarak yollamayı ve devamını izlemek isterseniz abone olmayı unutmayın. Bu görevleri, bunları paylaşırsanız sevinirim bu bölümleri. Şey olarak seviliyorum anladığım kadarıyla, yani oynadığım oyunları daha çok Age of'u da seviyorsunuz anladığım kadarıyla. Daha fazlasının gelmesini de istiyorsanız arkadaşlar benim bölümlerimi paylaşabilirsiniz. Videolarımı paylaşabilirsiniz. Paylaşırsanız çok iyi olur. Sevinirim. Neyse arkadaşlar, iyi günler. Görüşürüz. Bay bay.